Windows 11'in çok eksiklikleri var. Ayrıca sık sık da problemlerle karşılaşabiliyoruz. Ancak çok güzel özellikleri de var. Yani artıları da var, eksileri de var diyebiliriz. Microsoft bunları gidermeye çalışıyor ve çok şikayet alan bir konuyu dünkü güncellemeyle çözdü. Kalemli cihazlar için çok önemli bir özellik vardı. Surface cihazlarda kalem basıncını genel olarak ayarlayabiliyorduk bununla. Ancak Windows 11'e geçince bu özellik kayboldu. Ve gerçekten kalem basıncının ayarlanamadığı programlarda mesela siz kalem basıncını kullanmak istemiyorsunuz. Ben kullanmıyorum zaten ders anlatmak için kullandığımızdan birçok programı. Programın kendi içinde de basınç ayarı yoksa mesela OneNote for Windows 10 olan OneNote var. Windows 10 için yapılmış versiyonu var. Burada kalem basıncını kapatma diye bir özellik yok. Normal ofis içinde yer alan OneNote'da var. Ama Windows 10 için yapılmış olan ve dokunmatik özellikleri daha iyi olan OneNote'da bu basıncı kapatamıyorsunuz. Bu sefer yazarken bazı yerler ince, bazı yerler kalın. Yani biz resim çizmediğimiz için o basınç hassasiyeti bizim için önemli değil ve kapatmamız gerekiyor. Kapatamıyorduk doğal olarak. Fakat bu Surface uygulamasında basınç ayarlarından o basıncı kapattığınızda bütün programlarda da otomatikman kapanmış oluyordu. Şimdi uygulamayı açalım. Evet, bakın şu kalem basıncı dün geldi. Dünkü güncellemeyle, yani bana gelen güncelleme uyarısından sonra bu kalem basıncı özelliği tekrar gelmiş oldu. Buradan kalem basıncını ben şu an kapatmış durumdayım. İstediğiniz gibi ayarlayıp hatta şu ekrana yazarak sonucunda görebiliyorsunuz. Şu an mesela hafif bastırıyorum. Gitgide daha çok bastırıyorum. Bunu arttırdığınızda daha hassas oluyor gibi. Ben bunu tamamen kapatıyorum. Dolayısıyla OneNote'un Windows 10 versiyonunda da kalem basıncıyla herhangi bir sorun yaşamıyorum. Onu da açayım. Şu an bakın şu önceki şu basınç aktifken yazdıklarım şimdi basınç kalkmış olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla Surface kullananlar için önemli bir eksiklik Windows 11'de giderilmiş oldu.